Abdülkerim.
Oğlum Atilla Karaoğlan. Ulan bu üç golü biz onlara koymadık. Önce senin anan. Ulan ikinci golden bu yana öyle bir abi bir öyle kararlar veriyorsun ki.
Kaç eylo?
Pozisyon ekranda.
Ya hakikaten yemin ediyorum var ya.
Penaltıya bakın arkadaşlar, penaltıya. Ya burada var, burada var devreye girmese.
Ya bir siktir git ya.
altmış dakikadayız.
Yarın İsma, Hacı İsmailoğlu, Hacı Osmanoğlu mudur nedir T F F başkanı? Nasıl çıkıp insanların yüzüne bakacak? Nasıl çıkıp erkeklik taslayacak? Bu penaltıysa eğer. Oğlum Atilla Karaoğlancı.
Pereira konuşuyor.
Ulan senin o burnunu siktiğim. Ulan bu penaltıysa her maç on tane penaltı var. Allahsız kitapsız. Var da devreye girmiyor ya.
Bir başka açıdan pozisyonu hatırlıyoruz işte.
E ne var?
Penaltıya bak.
Kararının çıktığı an sevgili seyirciler.
Sor penaltıyı binarın ya.
Ve Fred arasında yaşananlar.
Penaltıya bakın.
Top çıkmış ayaktan zaten.
Bu penaltıysa abi futbol kuralları değişmeli o zaman.
Edin Dzeko. Fenerbahçe'nin en golcü ismi.
İptal olmadı.
Forveti. Muslera'yla karşı
Kuru abi Galatasaray bu yenerse ki anasını da sikecek.
umutlanmak istiyor.
Sadece on bir kişiyi değil ya. Bütün hakemlerin de anasını olacak.
Pih kara oğlan.
Penaltıya bak.
Pih az tev zaten ha.
Pen penaltıya bak.
Aynen az tev zaten ha.
La götü Muslera kilo de kuzeyci Atilla Karaoğlan.
La Muslera. Muslera.
İşaret geldi. Nefesler tutuldu. Edin Dzeko. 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 Top ağlarda Dzeko. Fenerbahçe.
Sen lao, lao sizin T F F'nizi de sikeyim hakem. Ya sizin dininiz, imanınız, Allah'ınız, kitabınız, vicdanınız kalmamış ya. Kalmamış bu kadar kome, komedi olamaz ya. Olamaz, olamaz.
Penaltı vuruşu anı
Ya var devreye girmiyor bu penaltıda ya.
Edin Dzeko.
Ya bir de bu oraları, bu Allahsız kitapsızlar diyor ki Galatasaray hakemlerle şampiyon oluyor ya.
Ayağıyla bir sol temas var Muslera'da.
Bu pozisyonda var devreye girmiyor ya.
Fenerbahçe bir, Galatasaray üç.
Vay be.
Pih.
Çok merak ediyorum.
Pih.
Vicdan sahibi Fenerbahçeliler ne diyecek bu pozisyona? Çok merak ediyorum.
Oyun tekrar hareketlendi.
Beni ne yapıyor? Hakem işte bu ya. Hakem tişki bu ya Ahmet abi. Hakem faktörü çok önemli abi ya.
Kapatma çabasında Alper'e çarptı top.
Seni oyunda tutuyor ha.
Tekrar
Fener bu golü atmasa ne olacak?
Ayhan hata destek verdi. Ayağından
Avlu da.